Side'e giriyoruz ve aim'i bıraktıktan sonra side'e dash atarken burada KO'yu görüyorum. Dümdüz çıkıp peeklemektense slow atıyorum ve beni vurması zorlaştığı için onu vuruyorum.
Duvar.
Ardından Clove vuruyorum ve koşa koşa gelen Raze trade alamıyor çünkü side'a aim'i bırakmıştım. Daha sonrasında ise bombayı kuruyoruz. Burada jump spot atıyorum ve durum 2v1 gördüğünüz gibi. O yüzden avantajlı durumdayız. Burada CT'ye bakıyorum. CT boş olduktan sonra geri çıkıyorum ama ISO yalnız kalıyor. Burada bir tık hata yapıyor olabilirim. Daha sonrasında ise Clove Elbow'u smoke diyor. Ama bu büyük bir hata çünkü ISO'nun görüşü kapansa da benim görüşüm çok açık. O yüzden rahat bir şekilde Vyse'ı vuruyorum ve round'u alıyoruz.
Elinize sağlık.
Burada Clove Elbow'a değil de Spike'a smoke atsaydı onlar için daha iyi bir pozisyon oluşabilirdi. Evet, bildiğiniz gibi Valorant'a replay sistemi geldi ve ben de size bu videoda replay sistemi ile oyunumuzu nasıl daha iyi hale getirebiliriz onu anlatacağım. Burada daha önceden indirdiğim iki tane maç var ve bu maçları nasıl kaybettiğimi, ne gibi hatalar yaptığımı sizlere anlatırken bu esnada siz de kendi maçlarınızda nasıl analiz yapabilirsiniz onlardan bahsedeceğim. O zaman hazırsanız kliplere geçelim. Burada 2v2 pozisyonda kaldık. Spike'ı alıyor, Omen kuruyor. Ben de böyle bir sağa sola bakıyorum silah var mı diye. Silah bulamıyorum. Ondan sonra ikisinin de CT'den geldiğini duyup şöyle bir timingle peek atıyorum. Jett'i görüyorum. Jett'in elinde OP var. O yüzden atışlarını kaçırsın diye gir çık yapıyorum. Daha sonrasında ise Omen'a zaman kazandırmak için oklarla, shock dart'la falan böyle oyalanırken atışımı kaçırıyorum ve Jett beni vuruyor.
Hay o anneni yiyeyim ya.
Omen belki round'u alır düşüncesiyle ona zaman kazandırmaya çalışmıştım. Fakat maalesef ki <laughs> Omen da vuramıyor.
Aa.
Burada aslında yapmam gereken şey iki rakibin de CT'ye gitmesini bekledikten sonra arkalarından gelip bir tanesini düşürüp markete geri çekildikten sonra Omen'la beraber kontak bir şekilde oynamamdı. Ama ben burada peekleyip Jett'e yerimi belli ettiğim için maalesef ki round'u da kaybetmiş olduk. Evet, burada round'un başında iki kişi OP'ye düştükten sonra ben de bir ok atıyorum. Ondan sonra üstüme gelen stun yüzünden OP'ye ölmemek için drone çıkarıyorum short'a doğru. Çünkü short'ta OP var. Jett'i işaretlediğim için geri çekilmek zorunda kalıyor ve burada bir iş tek başına fight atıyor. Jett geri çekildiği için daha sonrasında ise tek tek peekler gelmeye devam ediyor.
Kanka ne ara silah aldı lan?
Burada Clove ulti bastı.
Boş side'a side tek.
Bakın normalde ölmeyip B main'e kaçabilmem gerekir ama zamanım yok.
Side boş.
O yüzden burada Clove'u vurmayı deniyorum ki o da beni beklemiyor. Ondan sonrasında ise tek amacım Cypher'ın yerini öğrenmek ki o da B
Attı yakında lan galiba. Uzaktan atamaz onu o kadar.
Kanka mid.
markette Jett'i vuruyor. Ben de mid'e yöneliyorum. Diyorum ki mid'den gidersem vururum. Belki markete falan peeklerse ama o sıra maalesef ki Cypher OP almış. Bunu hiç beklemiyorum ve Cypher beni OP'si olduğu için rahatça vurabiliyor.
OP almış bir de ya. Allah'ım.
Hepsini mi lan?
Burada aslında vaktim varken base'den dolanabilirdim ve bu sayede Spike'ı kurduktan sonra main'de falan rahat bir şekilde oynayabilirdim. Veya okum olduğu için okumu kullanarak Cypher'ın infosunu alıp ona göre tekrardan A'ya veya B'ye oynayabilirdim. Evet, burada B'den A'ya retake atıyoruz.
Çekemedim lan.
Adamlar side'e girdi. Tam okuma hazırlarken burada Jett'in sesini duyuyorum Heaven'a süzüldü diye ama Yaptığım
Sıra kalmadı lan trap.
Adam smoke'ta kanka çünkü.
hata, Phoenix'e info vermiyorum Jett Heaven'da olabilir diye.
ISO 1 Cypher daha
Daha sonrasında ise bir info almak için drone'umu çıkarıyorum. ISO'nun Gen'e gittiğini gördüm bu arada. Ondan haberim var.
ISO 1 Cypher
Clove da zaten yeşil arkasında. Ufak ufak peekler arıyorum, biri peekler mi diye. ISO'nun Gen'de olduğundan eminim. Short da kapalı. Şöyle Gen'e güzel bir shock dart atarak iki kişi düşürüyorum. Daha sonrasında ise Galean'a gelip direkt atlıyorum ki Clove da ben dümdüz atladığım için 1v1 fight atma imkanı buluyor. Ve round'u, hatta oyunu kaybediyoruz. Burada yapılması gereken, eğer atlanabiliyorsa bu Gen'in üstüne atlayıp avantajlı bir pozisyon almak veya Omen Smoke'la Heaven altına kapatıp aynı anda atlayıp kolay bir şekilde round'u garantilemekti. Burada Phoenix B main'e flash peek atacağını söylüyor. O yüzden hemen ona yardım edebilmek için okumu hazır tutuyorum. Daha sonrasında ise B main gelmediklerini anlayınca bu sefer Omen'a yardıma koşuyorum.
Oy.
Ona drone atıyorum ki o da rahatlayabilsin. Yani eğer siz de Sova, Skye gibi ajanlar oynuyorsanız tek yapmanız gereken takımınıza yardımcı olacak seviyede skill'lerle, yeteneklerle onlara destek sağlamak.
Short yürüyor. 62 Jett Breach burada.
Burada hemen arkamdan Cypher'ın geldiğini duyuyorum. Onu vurduktan sonra burada yapmam gereken geriye kaçıp Jett'le beraber oynamak veya komple safe
Top mid çık.
Ya aynen kanka aynen.
pozisyonda ultimi falan kullanmak olabilirdi. Ama ben peeklemeyi tercih ettiğim için maalesef ki round'u ve oyunu kaybediyoruz. Size çok kısa sponsorumuzdan bahsetmek istiyorum. Valorant puanlarını nereden alacağım diye düşünürken zaman kaybetmeyin diye Gecepin sitesi üzerinden ucuza ve kolay bir şekilde Valorant puanlarınızı alabilirsiniz. Abi benim param yok, para lazım diyorsanız da Gecepin sitesinden ana sayfadaki bu kısımdan Valorant hesaplarınızı nakite dönüştürebilirsiniz. Burada rakip Raze Fade'i vurarak round'a açılışını yapıyor. Ben de hemen bunu görünce main kontrolünü ele vermemek adına main'e yaklaşıyorum. Daha sonrasında ise bizim Vyse hemen flash attığı için Raze'in kafasına uçuyorum ki zaten Eko'yuz, hani kaybedecek bir şeyim yok derken Raze'i vuruyorum.
Neon da burada.
Ondan sonrasında ise aklıma bir plan geliyor.
Sağ olun bence.
Ben diyorum ki buraya E'mi bırakayım, şöyle sağa sola bir bakayım, geri kaçarım zaten. Ama maalesef ki aklımda olan şeyi gerçeğe dönüştüremiyorum ki o çok yakınmış ve beni vuruyor. Burada gördüğünüz gibi Vyse'la konuşmadan güzel bir şekilde anlaşıp Raze'i düşürebildik ve round'a güzel bir başlangıç yaptık. Fakat devamında takım arkadaşımın demesine rağmen ben böyle bir ekstra bir şey
Sağ olun bence.
Yaşamam ya.
denediğim için takım arkadaşlarımı 4 ve 3 pozisyonda bırakmış oldum. Ekolarda ekstra bir şeyler denemek gayet normal fakat ekstrayı bulduktan sonra kahraman olmaya çalışmak da maalesef ki round'un sonunu getirebiliyor. Evet, burada B side'da gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde giriş yapıyoruz. Yani rakip takım burada 5 kişi, side'ı niye boş bıraktı acaba diye düşünürken Birazdan gelecek olan Vyse ultisi bütün planlarımızı devre dışı bırakıyor.
Yazın.
Ben de burada Vandal'la mı peeklesem, Klasiğe mi geçsem diye düşünürken apaçık bir pozisyonda kalıyorum.
Tamam.
Ve burada bizim bütün takım çok açıkta ve tabancalarla yakalandığı için roundu kaybediyoruz.
Ya şansıma bak ya.
Burada rakip takım gerçekten çok güzel bir oyun oynadı. Burada aslında yapmamız gereken şey main'e plant alıp main'e çıkmak veya topluca bir şekilde City'ye push atmaktı. Fakat biz 5 kişi de site'de olduğumuz için gördüğünüz gibi hepimiz Vyse ultisine yiyoruz ve maalesef ki <laughs> roundda kaybetmekten başka bir seçeneğimiz kalmıyor. Burada Omen'la güzel bir plan yaptık. Adamlar koşarsa main'den Omen flash atacak, ben de adamların üstüne dash atacağım. Düşündüğümüz gibi adamlar B'ye geliyor. Omen flash'ını attıktan sonra ben diyorum ki oh bedava killer var burada. Ama maalesef ki gördüğünüz gibi burada Clove flash'tan kaçınmayı başarıyor ve çok kolay bir kill oluyorum. Burada rakip takım Raze ultisiyle B'ye giriyor ve bizim B site'daki iki kişiyi kolay bir şekilde düşürüyorlar. Durum 12'ye 4, yani yapacak çok bir şey yok. O yüzden peek bekliyorum ve Neon burada peekliyor. Daha sonrasında ise bizim Fade'le beraber ilerliyoruz. Üstüne burada Vyse ultisi geliyor ama KO hata yapıyor. Vyse ultisi daha patlamadan peek attığı için durum 3 ve 3'e geldi derken ISO da Raze'i vuruyor, 3 ve 2. Burada sadece bekliyoruz ki Vyse ultisi bitsin. Daha sonrasında ise Clove da ölünce ben böyle bir info almak için side'a değişiyorum ama Vyse beni vuruyor.
Site. Ne koyayım, neredesin ya?
Burada Fade'i de düşürüyor. Durum 1v1'e kadar geliyor. Neyse ki ISO Vyse'ı vurup round'u getiriyor. Burada aslında benim yaptığım hata nasılsa 3v1 diye böyle side'a rastgele dash atıp ölmemdi. Yani bunun sonucunda Vyse Fade'i de vurduktan sonra ISO'yu da vurabilirdi ve round'u kaybedebilirdik. Evet, video buraya kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer böyle öğretici serilerin devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdan yorumlara yazarak bana söyleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.